Merhaba değerli izleyicilerim. Bugün aylardan sonra köyümüze geldik. Bayağı iki aydır gelemiyorduk. Gelir gelmez de annem un çıkarmış, saç böreği yapalım dedi. Onu yapacağız şimdi. Şöyle kardeşimin eşi de hamuru yoğurma işlemine geçti.
Kahveni de al gel.
Abla ben yoğururum dedi. <laughs> Şöyle yoğursun bakalım. Dilekçim içine neler kattın? Anlat bakalım bize bir.
Annem hazırlamış içine.
Annem mi hazırlamış? Onun içini görmedim ben hazırlanışını da.
Sadece biz mayayı koyduk.
Ha, biraz maya koyduk değil mi? Yumuşak olsun, evet.
Suyunu koyduk.
Şöyle annem de geldi.
Kızım şey ha, un cıvık olmasın.
Annemi emekli ettik. Hamur yoğurtmuyoruz.
Beş kiloya yakın un var gibi burada zaten.
Karıştır. Biraz da
beş kilo yakın var mı anne için un var değil mi?
vardır.
Var. Geçiktir belki de.
Annem iç malzemelerini hazırlamış. Geleceğimizi duyunca da bir börek yapalım dedi. Onun hazırlığına geçtik.
Ben dökeyim, ben dökeyim.
Pek telaşlıyız bugün.
<laughs> Ben dökeyim kızım şöyle.
Kolum ağrıyor dedin ya elime.
Annem döksün istersen Diloş.
Sacımız da yok.
Bakıyorum ya, kolum ağrıyor dedi o.
Versen bana şeyi.
Ver.
Kendi indirdiler.
Şöyle göstereyim değerli izleyicilerim.
Hadi bakalım kızlarım yoğuracak hamuru bugün.
Annem sacımızı da, sacımızı da yakmış anam. Hummalı bir çalışma içine girdik.
Yalnız ekmek hamurunda ben ilk defa yoğuruyorum onu.
Annem bakar ona ya.
Yakışıyor bile eline.
Aa.
Baksana.
Dün değişmiyor musun?
Gelinlere yakışıyor, kızlara yakışmıyor.
Yakışır, yakışır.
Tamam, iki tane
Ben de.
Sen de mi yapacaksın halacığım?
<laughs>
Anne şuraya döksene be.
Dur kızım azıcık şeyden de çok çabuk gibi.
Burası annemin ekmek evi.
Cıvık değil aslında da alacak gibi.
Evin altı. Hem kiler gibi kullanıyor annem burayı.
Kepekli mi koydum bunu?
Azıcık vardı.
Şöyle bir çekim yapayım.
Karışık vardı. Hepsini şey yapmadım.
Şurada da bir şeyleri var. Erzakları, unu burada.
Ha, iyi gari. İyi oraya dökelim suyu.
Bir nevi ekmek evimiz, mangal evimiz diyelim.
Dur aldırayım bakalım. Alacak gibi.
Şey, sert olmasın gari, iyi.
O zaman şuraya dök.
Sonra cıvıtmaya gidersin. Oraya azıcık dökelim.
İyi bir bayağı oldu. Artarsa biraz yufka yaparız. Hadi kız birkaç tane.
İyi. İster dökelim.
Ben şey soracağım anne, sen buna kaç kaşık maya koydun?
İki kaşık vardı. İki kaşık.
Şey toz maya değil mi?
Hı hı. Öbür maya işte kaptıydım, şey ıslattıydım galiba. Bir şey olmaz, o da iyi olur be.
İyi oluyor, yumuşak oluyor, güzel oluyor, ince oluyor, yumuşacık oluyor böreği.
İyi olur.
Ben yaş mayayla yapıyorum ya her şeyi. Sen hep kuru maya koyuyorsun bunlara.
Anne, annem şöyle seyircilerime bir selam gönder, bir el salla bakalım.
Şey.
Koşarak geldi yanakları oraya.
İyi günler. Hayırlı günler.
Annemin gözü hamurda şu an. Kendi yoğuramıyor.
Şey, e, şu korona bir bitse.
Biz rahat olacağız.
Her gün gel, her gün çağıracağım size. Özledim gari, yeter.
Ben de kalmaya
İki aydı. İki ay oldu değerli
Yeter gari.
geleceğim zaten.
izleyicilerim.
Bit,
Annem bizi
Kalacak mı kuzum?
bitsin ben kalmaya geleceğim.
görmeyeli.
Ha bu kuzum.
Annem de tek yaşıyor.
Anneciğim şeyde kalabilirsin.
Ci,
Okul bitsin.
Babam vefat ettiği için annem tek kalıyor.
ciğerlerim. He, şimdi okula kadar, okul bitene kadar derslerin olur kuzum.
Evet. Eba var.
Şöyle çok azıcık da yeğenimi göstereyim. Çok az, kısacık göstereyim.
Merhaba.
<laughs> Evet değerli izleyicilerimiz, hamurumuz biraz kıvamına geldi. Şöyle göstereyim yakından. Şöyle Dilekçiğimi iyice yumrukluyor hamuru. Güzel oldu. Özleşmeye başladı Dilek'ten bayağı.
Başladı.
Ağrıdı mı bileklerin?
Yalnız annemin şimdi hamur yoğururken niye homurdandığını anlıyorum kendi anamın.
Hı?
Zormuş.
Değil mi?
O bir de leğenle yoğuruyordu.
Ya ağzına kadar eskiler öyle yapıyormuş ama ağzına kadar da oluyor.
Bundan üç dört tane oluyordu bu kadardan. Parça parça.
Evet.
Ben küçücük şeyle nefesim daraldı.
Biz evet az yapıyoruz ya, yani az derken e, hamurda bileyen yoğrulduğu zaman e, bir ay falan bir buçuk ay yiyoruz taze taze yiyelim diye. Sacımız da bayağı alevlendi şöyle, bizim sacımız böyle oluyor değerli izleyicilerim. Şöyle yakından göstereyim. Annem tereyağlı yağını hazırlamış börek için. Böreğin olmazsa olmazı tereyağısı. Şimdi malzemeleri getireceğiz, iç malzemelerini. Hamurumuz da bayağı kıvamını aldı. Dilekçiğim de bayağı yoruldu. Oldu mu Diloşumuz hamurumuz?
Sanki biraz daha istiyor. Açılmazsa annem harsıka harsıka bir kalır.
Abo başıma par sıkma da ederim değerli kaç. Hı. Sanki oldu gibi kız. Bakayım bir.
Bakalım dur. Çevireyim mi de.
Oo, çok güzel oldu. Şöyle bir çevir.
Ne yapılıyordu?
Biraz dinlensin. Aa çok güzel.
Oh, geri geliyor olmuş bence.
Evet. Ellerine sağlık oldu. Har sıkmaz herhalde kaynanan gari.
İnşallah.
<laughs> Hamurumuzun işlemi bitti değerli izleyicilerim. Şu an Dilek beze yapıyor. Annem de iç malzemelerimizi hazırlıyor. Anne iç malzemelerimi şöyle bir çekeyim.
Çek bakayım.
Patatesli, şöyle peynirli, lorlu, ıspanaklı var şurada. Üç çeşit yapacağız. Hatta orada saklama kabın içinde de var malzeme. Onlar farklı şekilde. Dilekçim de bezelerimizi alsın. Dışarıda da hummalı bir çalışma var. Dışarıya çıkalım isterseniz şöyle bir bakalım. Kardeşim odun kesiyor bugün. Bayağı kesmişsin. Şöyle hizmet makinesiyle odunları kesiyor. Pratik bir şekilde kesiyorlar. Hayır. Evet şöyle bayağı var kesilecek odun. Şöyle göstereyim. Evin önüne yığıldı. Şimdi kardeşim kesecek. Hamurumuz az kaldı değerli izleyicilerim.
Gülsün gülleri ektin mi?
Böreklerimiz şöyle pişti.
Gülsün çiçekleri ektin mi? Orada.
Ektim ektim delikanlılar çıktı.
Çok güzel olmuş Gülsün abla çiçekleri.
Gülsün yengenin çiçeklerini bir görsen çok güzel.
Delikanlılar. Delikanlılar. Bak özel çiçekler
He.
He.
ekmedim. Rahime yukarıdan inerse yerini belirleyeceğiz, ekeceğiz.
He. Çok güzeldi. Geçen geldi de pazara alırsam ne varmış? Bir daha gelmedi herhalde.
Hmm. Geldi mi?
Gelmedi bir daha. Mor mordu. Çok güzeldi dilek çiçek.
Ha.
O kadar güzeldi.
Gül ek gül. Boş ver diyenler.
Ben iyi buldum çiçeği.
Her yere gül ek.
Ucu, ucuza aldım.
Ha.
yirmi beş dedi. E, kimisini on beşten, kimisini yirmiden aldım.
Bana da on dedi de alırsam ne varmış bir daha dedim.
Saksısıyla mı alıyorsunuz?
Saksısı,
Saksısından ha,
Oo.
nerede saksısınlar?
uzayandan, uzayanlardan.
Hele Gülsün yengenkileri görsen yeni geldi.
Moru var, pembeli, e, beyazlı.
Biraz sonra gidip yesek olur.
Birisi neyi, birisi neyi onu?
Ben gördüm, geldiğimde bahçeyi gördüm, kırmızı pembe.
Yaprakları yeşilli, daha hiç öyle görmediydim Zühre.
Orada herhalde.
Yaprakları yeşilli, kendisi e, pembe açıyor.
Evet.
Yaprağı e, çizgili çizgili yeşilli.
Allah Allah. Dışarıda mı gitsin?
Dışarıda, balkonda.
Peçeteyi yedim.
Aferin. Çok mu acıktın o kadar peçete yedin?
Olmuştur yani.
Arasına girmiş.
Ama bak anne pişmemiş.
Pişik pişik kızım o pişik güzel güzel. Hamur da çok güzel olmuş pişsin ha.
Şey bir de e, tavada, teflon
Hı hı. Güzel.
Dilek yoğurdu.
tavada ısıtırken biraz
Gelinim
Tam,
böyle kızarıyor ya.
yoğurdu ya.
tam vallahi mı?
Gelinim yoğurdu.
İyi maşallah.
Çok güzel yoğurmuş.
Tabii.
Bundan sonra biz beraber
Anam elini geline verdi gari.
Evet.
pişsin.
Hı.
Zühre de gelecek Dilek de.
Başka kimseye gerek yok.
Ekmeği kendimiz pişireceğiz gari.
Ben küçük küçük açacağım.
İyi.
Dudu da gelecek, çayımızı demleyecek aşağı yukarı.
Tamam, sen kimseyi toplamana gerek yok.
Ee, gerek yok gari.
Bana de gelirler gari.
E sana da gelsinler.
He, yaparız, ne olacak?
Benim kimsenin daima pırlandıramayız ek ekmeği.
Bu şey.
Şey sacda döndüremiyor mu?
Saçı pırlandırtıramayız.
He.
Oturtturmadın zamanında diyor. Hiç böyle kocayacağımı düşünmedim.
He.
Ay anam dedim.
Dilek öbür günü çiğ bıraktım dedim. Bunu da çok çok kızarttın.
Olsun gevrecik kız oğlum.
Yanında elindekini de iyi pişirir.
Yorgunluktan, yorgunluktan.
Yoruldum.
Sona geldi ya. Kol oynamıyor.
Oh, Dudu abla da temizliğini yaptı. Merdiven
Ne diyor?
Siliyor.
Merdiven siliyor. <laughs>
Tertemiz oldu.
Tertemiz oldu mu?
Sağ ol, Allah razı olsun senden.
Şöyle bir gideyim bakayım bir. Mehmet hala odun kesiminde. Bitiremedin mi babam? Maşallah bayağı kestin. Bir sene yetecek anneme odun.
Evet bayağı.
He? Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Kesiyorum bitmiyor. <laughs>
Kesiyorum, kesiyorum bitmiyor. Kesiyorum, kesiyorum bitmiyor.
Allah'tan izler var da onunla kesiyorsun. Kurumuş çünkü kesilmez onlar bir de.
Evet. Yaş olsa çabuk şey olur da kuru olunca bayağı kesildi ama maşallah.
Baksana bayağı kesmiş.
Bugün hepsi biter herhalde.
E, yeter bu zaten annem akışın. Baksana daha bütün yağ var. Şöyle yeşilliklere görün arkadaşlar.
Köyün güzelliği.
Vallahi köy başka ya.
Evet.
Köy gibisi var mı?
Şurada bir tane limon gördüm. Kuleye koparmam lazım onu.
Yukarıda mıydı?
Hı hı. Şunda.
Şu en üstteki limon mu gözüken oradaki Dudu abla?
Hangisi?
Dal, ha yaprak galiba o.
İki tane limon var onda. Şuradan bir tane daha tut. Bu da bayağı ağır.
Şey vardı, babamın tepe makası vardı ya. Onu kesemez mi? Nasıl biter mi akşama? Kesim işi.
Öyle olmasa demezdim ki bugün çok yapacağız diye.
Şöyle komşuya gidiyoruz. Ne yaptın Dudu abla, düşüremedin mi limonu? <laughs> İki, üç tane hatta. Şöyle ben de şu komşuya börekleri vereceğim. Onları verip geleyim. Rıfat abi. Nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Görmeyeli iyisin.
İyi, sağ ol, sağ ol.
Börek getirdim sana.
Sağ ol, sağ ol.
Nereye gö- Ana iyiyim Ayşinge, sen nasılsın?
Ayşe, hala şurada.
Şöyle bir.
Geliyorum benim de.
Nasılsın Ayşingeciğim, iyisin değil mi?
İyiyiz, iyi. Sen nasılsın?
İyiyim, Allah razı olsun.
Teşekkür ettik.
Afiyet olsun. İşte şey yapalım dedik.
Sen de var mıydın?
Ha?
Sen de var mıydın?
Vardım vardım.
Ha, ha.
Geldim, aldılar beni de. Şöyle. Nasılsın Rıfat abi, iyisin değil mi?
İyi, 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 sağ ol.
Nasıl domatesler?
İyi, iyi, iyi. Çek, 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 çek.
Domatesler bayağı azaldı. Hı.
Çekeceğim de şey.
Konuşsana.
Ne diyeceğim Rıfat abi? Ne zaman toplayacaksın domatesi?
Cuma günü.
Ben de buradayım cuma günü.
Öyle mi?
İyi, iyi.
Vallahi son bir yapayım toplayayım ya.
İyi.
Özledim inan ki hiç aklıma gelmezdi domates toplayacağım, özleyeceğim. <laughs>
İyi.
He, Ramazan'la geleceğiz ya.
Alıştın galiba.
Bir yere gitmiyoruz dedik, nasıl olsa evdeyiz. İki aydır evin içindeyiz. Ramazan da öyle, ben de öyle, kız öyle.
E, Cuma, cumartesi toplayacağız.
Buradayım ben.
Tamam, toplarım. Bir iki gün hiç olmazsa bir iki gün
Toplan topla. Ay ben çok özledim. Aksine de otuz yedi derece olacakmış galiba Antalya.
çok sıcak olacak.
Çok sıcak olacak.
Daha erken çıkıyoruz ya.
Erken gideceğiz.
on birde çıkarız.
On birde çıkarız.
<laughs>
on birde çıkarız. Öğleden sonra saat ikide gideriz. altıda çıkıveririz. Daha güzel olur.
Evet evet. Şöyle hoş sohbet ederiz. Şöyle çekeriz, video çekeriz Rıfat abi.
Evet.
<laughs> Dudu abla hala ağacın başında mısın? <laughs>
Evet, limon koparıyorum. Bak burada da varmış bir tane.
Oo kocamanmış o.
Kocaman yeşil kalın kabuklu.
Maşallah maşallah. Ben tutayım da.
İki tane de şu orada var.
Var mı daha limon?
Var.
Ay yeşil yeşil.
Arka iki tane o tarafta var.
Yeşil sarı. Şuraya da toplamışsınız ablacığım limonlardan.
Hı hı. Taze taze.
Ben inmişsindir sandıydım ağaçtan seni.
Yok, inmedim.
<laughs>
İnmedim.
Yavaş in düş. Dikkat et de.
Allah'tan ağaç kısa da çıkması kolay oluyor.
Evet.
Şurada da var iki tane sapsarı.
Nerede?
İşte. Heh.
Ha?
İşte burada.
Ay çok güzeller.
Mevsimin son limonları.
İncir, incir ağacında bu sene incir çok olacak. Ne kadar büyük incir ağacı.
Evet. Evet, çok kocaman. Ve içinde çok şey var.
Güzel de oluyor. Mor da var, beyaz da var onda.
Şey toplayalım.
Uğur.
Yeşil incir reçelini yapalım.
Ben hiç denemedim incir reçelini.
Çok güzel oluyor. Ben denedim, yaptım, çok güzel oluyor.
Yapalım.
Beraber yapalım.
Tamam. Önce bir çilek şey yapayım. Burada bir kaynatalım dedim. Çilek alalım da dedim.
Tamam.
Reçel yapalım burada bir.
Biraz daha var çileğe. Tamam, biraz daha olsun.
Var mı daha? Şey ee, şöyle bir on beş yirmi gün daha mı?
Hı hı, hiç tadı yok şu anda.
Geçen de ben aldım, küçük küçük lezzetliydi ama o nadir denk geliyor da işte.
Yok yok, ben de dün alacaktım ama e, şey değildi, hoşuma gitmedi.
Hı hı.
E, yeşili çoktu içinde. O yüzden kırmızı kırmızı olması lazım.
Tamam. Tarifini de verirsin. Nasıl yapıldığını da bir çekeriz Dudu ablacığım.
Tamam tamam.
Arkadaşlarım izlesin.
Tamam. İncir reçeli muhteşem oluyor yalnız.
Yeşilken olacak ince.
Yeşil.
Biz şeyini yapıyoruz, onu sen biliyorsundur değil mi?
Kuru incirini.
Kuru inciri pestil yapıyoruz.
Onu biliyorum.
Ha.
Ama bu yeşili daha e, yeşilken toplayıp reçelini yapmak.
Tarifini alacağız mutlaka.
İki gün uğraştırıyor.
Değerli izleyicilerim, arkadaşım Dudu abla, arkadaşım, ablam, kız kardeşim öyle diyeyim. Tarifini, çilek reçelinin tarifini verecek sizlere.
Teşekkür ederim.
Bunu da paylaşacağız ileriki günlerde. Dudu ablacığım verecek nasıl yapılır. Kazanda kaynatırız artık, kasayla alırız da.
Öyle yaparız.
<laughs> Tamam.
Öyle yaparız. Hı hı.
Tamam Dudu ablacığım.
Ben poşeti getireyim mi?
Dolabın arkasına koyalım.
Maşallah maşallah.
Kurudu mu içine?
Görmeyin. Hı hı.
İyi.
Oldu. İçeri koydum.
Ben de layığımı elbise sormadım. İçeride mi?
Güneşe dışarı koymadım. Camın içine.
Halacığım eşarp ne güzel yakışmış sana.
Evin içinde güneş.
Somyanın üstüne koydum.
Ha.
Orada bayağı halloldu.
İyi iyi.
<laughs> Dün de koydum galiba. Dün öğleden sonra.
Hala bunu taktım da kolunu.
Şunu sen ben yapalım.
Kolları mı kısa? Neyse biz biz ekmek yapıyoruz. Olsun bakalım.
Bunlar bir teyze. Hadi bu. Kaç gün oldu onun? Şu, şu da var değil mi?
Ha, biraz onu da fazla pişiyor. Sana bitti mi hepsi şeyin içi? Bir ıspanaklı kaldı herhalde.
Bitti. Şimdi ıspanaklı var bir.
E işte ıspanaklı yiyelim herhalde.
Ispanaklı patatesli yer o.
Ay çok gitmedim ona.
Nihat abi nasıl Gülsün abla?
Böyle koydum yesin dedi de.
İyi mi?
Böyle istedi.
Ne?
Nihat abim nasıl, iyi mi?
İyi ne yatarım da yemeğini yiyip de yatacağım.
Ha.
Kim gitti? Mehmet mi gitti dükkana?
Hadi git dedi bana. Ben de geldim buraya.
Ha, iyi değil mi sağlığı sıhhati?
Hı?
Sağlığı sıhhati iyi değil mi?
İyi çok şükür.
İyi olsun ya. Denize gideceksin mi sen, taşınacaksın mı?
Hani baksana bu Turan mı ne var da?
Yasak.
Yaza yaza denize de yaza taşınırlar mı?
Neyi? Yok, yok, yok yasak
Yok mu bu sene?
Bu sene.
oldu herhalde.
Tüh, obalarda kalktı dese.
Baksana oteller bile yarı yarıya insan alıyor.
Hı hı.
Mesafede. Bir masaya dört kişi oturacakmış otelde.
Evet.
Arada bir boş masa.
Bu sene o zaman izin vermeyecekler deniz kıyına taşınma.
Bu sene denize herhalde izin olmaz.
Hayırlısı olsun bakalım.
Amin.
Düzelsin ortalık yeter ki de.
Ya. Amin. Keşke bu şey olsun da, iyi olsun da. İşte gideriz geliriz olursa.
Öyle öyle. Ne yapacağım?
Anne ben su kaçsana. Su su diyor. Su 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 su.
Bekle anneciğim, halan işi bitsin.
Evet değerli izleyicilerim. Odunları kesme işimiz bitti. Dilekçiğim de süpürüyor.
Şöyle. Kesim işimiz bitti. Odunlarımızı da şöyle göstereyim ben size. Kardeşim istifledi şu şekilde. Odunluğumuza koyduk. Şurada da annemin holluğu var. Tavuğu yumurtluyor buraya. Şu an yumurta yok içinde. Bu şekilde odunlarımızı yerledik değerli izleyicilerim. Yorulduk biraz. Sıcak. Şuraya da inceleri koyduk biraz. Annem sobayı tutuşturmak için bunları kullanacakmış, ince olanları. Şöyle göstereyim. Diğer tarafa kalınları koyduk. Dışarıda kalınlar var kesilecek ama yorulduk. Bugünlük bu kadar yeter. Şimdi oturacağız, biraz dinleneceğiz. Bu şekilde.
Arabaya mı? Gözüm kalıyor mu bunlarda? <laughs>
Ne yaptın Diloş?
Bitti. Gözüm kalıyor.
Çok tozlu dabam.
Abi sen bana mı dedin?
Tıkanacağım.
Her yerim tam şey oldu.
Tabii tıkandı.
Bana koydum gittim ellerini dedim babana. Ya?
Annem şimdi kardeşimle konuşuyor.
He? Kapatalım sen. Şöyle öyle öyle nasıl bitecek? Bu koca şeyler hep o attı. Bu kalın şeyler hep o attı. Tamam.
Kürek ya da şey yok mu Dilek?
Elimle dolduruyorum.
Şey var, şey çuvala koyun da.
Neye dolduruyorsun? Şuna mı?
Ee, orada içeri çuval yok.